Merhaba sevgili dostlar. Bugün pazar günü 4 Mayıs 2025 pazar günü. Bugün boş günümüz vardı. Bugün çocukları eğlendirmeye geldik. Çocukları parka getirdik ama park tadilattaymış. Artık olduğu kadar eğlendireceğiz.
Nereye?
Çok ısındım.
Nereye? Bakıyorlar ya güvencililer. Yok.
Baba, uçan kuşları çek.
Evet oğlum.
Bak bir tanesi uçtu.
Hadi kuşları uçur bakayım. Koş koş.
Gelin bakalım. 51. Ah, bir şey burada, burada. Sıfır. Ay, ay. Sıfır bu. Hayır, sıfır. Gideceğiniz yere gidemezsiniz. Baba. Oluyor. Yakın bitti. Baba. Baba. Yakın bitti. Yakın bitti.
Ay ay ay.
Yakın şeyi.
Sen ne yapıyorsun oğlum burada?
Anne. Baba.
Sen ne yapıyorsun burada? Suyu mu açıyorsun oğlum? Tamam hadi yeter. Hadi gidelim oğlum.
Baba. Baba.
Açayım mı paşam?
Aç.
Tamam paşam. Ha. Oğuz Veli. Eğleniyor mu?
Evet, eğleniyorum.
Ne yapıyorsun şimdi?
Şu anda daha çok yükseğe çıktım.
Ne yapıyorsun şu anda?
Ve orada aşağı iniyorum.
Ne yapıyorsun şu anda?
Yukarıya çıkıyorum, aşağı iniyorum.
Spor mu yapıyorsun?
Aşağı iniyorum.
Spor mu yapıyorsun?
Evet bak aşağı, yukarı. Aşağı.
Tamam hadi.
Yukarı, aşağı.
Tamam.
Yukarı, aşağı.
Evet, kirazlar da çıkmış. Biraz da kiraz aldık. Biraz kiraz, biraz çilek. Hayret, kirazlar lezzetli ama tatlanmış. Güzel. Bu yılın ilk kirazlarını da aldık. Tadları da yerinde. Bağyurdu kirazlarıymış. Ama işin garibi hepsi çatal. Hepsi çatal. Şöyle sıralarsak görürsünüz. Şöyle hepsi çatal kiraz. Nedense bereketinden galiba. Yani elimize hangisini alırsak neredeyse %99 hep çatal. Hep çatal. Artık bereketinden olsa gerek. Şuna bakın. Şunların güzelliğine bakın. Ve lezzetli de yani. Maşallah. Allah vermiş. Evet. Evet dostlar, bugünkü kısa park gezimiz sona erdi. Şimdi izleme sırası sizlerde. Görüşürüz. Bizi takip etmeye devam edin. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız eğer abone olmayı unutmayalım. Ve videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım. Önümüzdeki gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle.